Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. Karadeniz Kızı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapacağım? Güveçte kara lahana kıymalı kara lahana sarması yapacağım size. Ee, bunlar üç tane soğanım var. Yani orta boy. Burada üç kaşık pul biberim, üç kaşık soğanım, üç kaşık karabiberim, bir kaşık kırmızı toz biber, bir kaşık nane, bir kaşık da kimyonum var. Ee, ondan sonra iki kaşık biber salçam var. Burada yarım kilo kıymam var, beş yüz gram. Burada da iki bardak şeyim pirincim var. Böyle az, tam bir bardak da değil, bir sıvı yağım var. iki demet de kara lahanam var. Bunları, soğanları ben doğramakla başlayayım arkadaşlar. Önceden de keremitte hamsi buğulama çekmiştim. Onu da izlerseniz, beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. İkinci videom zaten bu. Bu da çok güzel oluyor. Bunu da yapayım güzelce. Bunu da güveçte pişireceğim inşallah. Bunun içinde mesela şey de koyuyorlar. Domates koyuyorlar, yeşil biber koyuyorlar. Ben bugün koymadım. Bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Bugün koymadım. Sadece soğan, pirinç, baharatlarımı koyuyorum. Sadece. Bunun içine tek pirinç değil de bulgur da koyuyorlar. Ee, ben bugün koymadım pirinç, bulgur. Sadece pirinçten yaptım bugün. Pirinçten de güzel oluyor. Sadece bulgurla da güzel oluyor. Yarı ondan yarı ondan da koyabilirsiniz. Ama bol soğan olması lazım. Bol baharatlı olması lazım. Bunu en güzel yapan şey bol soğan, bol baharat. Bunları da bayağı koydum zaten. Yeterlidir. Üçüncü soğanımı da doğrayayım. Arkadaşlar bu da acıymış. Gözlerimi yaktı. Önceden keremitte yaptığım hamsi buğulama yapmıştım. Onu da tekrar izlerseniz o da kanalımda var. Onu da izleyip altta yorum yaparsanız, beğendiğinizi veya beğenmediğinizi yorumlar yaparsanız, ab- abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha çok videolarım gelecek inşallah. Eğer ilerlerse kanalım güzel giderse çok daha güzel videolar gelecek. Çok daha güzel yemekler gelecek inşallah. Ben yemek yapmasını çok seviyorum. İstedim ki sevdiklerimle de paylaşayım. Arkadaşlarımla da paylaşayım videolarımı. Güzel oluyor.
beş yüz gram kıymam vardı zaten burada. Onun içine bunu koyacağım. Baharatlarımı saymıştım zaten. Gene bir daha sayayım. üç kaşık pul biber var, bir kaşık kimyon var, bir kaşık kırmızı toz biber var, bir kaşık nane, üç kaşık karabiber, üç kaşık çay kaşığı bu arada tuz var. Hepsini koyuyorum. iki kaşık biber salçam var. Bunu da hepsini koyuyorum. Yarım kaşık, yani yarım çay bardağı diyeyim daha çok, sıvı yağım var. iki su bardağım klasik su bardaklardan pirinçim var. Arkadaşlar ben bunu şimdi yoğurup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben iç harcımı yoğurdum. beş dakika yoğurdum güzelce özlesin, lezzetler birbirine gelsin diye. E, iki demet de lahanam vardı. Bunları tuzlu suda haşladım. Bir dört beş dakika haşladım. Sonradan soğuk suya koydum ki renkleri güzel yeşil kalsın diye. Ben elimde saracağım. Çoğu kişiler şeyde sarıyor ama ben elimde sarıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Bu şekilde. Lütfen izleyip abone olursanız, yorum yaparsanız, altta yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmanızı da isterim. Bu ikinci yemeğim. İnşallah izlersiniz, beğenirsiniz, yorumlarınızı yaparsınız, abone olursunuz. Olursanız çok sevinirim. Biz bu yemeği kışın çok yaparız. Etli sarma. Bu şekilde de yaparız. Böyle burayı bastırırız böyle. Bu şekil. Lahanalarım da tazeymiş arkadaşlar. Çok güzel oldu. Güzel olmuş lahanalar da haşlanmış.
Bunu kuşbaşı etle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kuşbaşı etle de yapıyorum. Kıymalı da yapıyorum. Yani hangisi varsa ondan yapıyorum. Kuşbaşı etten daha güzel olabilir. Kıymalı da güzel oluyor. Kıymalı daha rahat oluyor sarması. Hazırlığı daha rahat oluyor. Biz ikisinden de yapıyorum ben. Hangisi varsa evde, kuşbaşı et varsa, kıyma varsa ondan yapıyorum. Bizde sevilen bir yemek bu. Bol bol yaparım, çocuklara yerler. Arkadaşlar ben bunu sarayım. Dönüşte görüşürüz inşallah. Arkadaşlar sarmalarımı sardım. Hepsi bu kadar oldu. Çok da güzel gözüküyorlar. Böyle kemiğim var. Kemiğimi de güvecin altında koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları böyle yerleştiriyoruz güzelce. Bunları da böyle etrafına dolduruyoruz. Bunlar böyle normal yaprak sarma gibi dizmemize gerek yok. Bu şekil bırakabiliyoruz. Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonuna kadar izleyip yorum yap yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, güzel videolarım gelecek. Güzel tariflerim gelecek. Daha çok e, yemekler, hamur işleri, her türlü şey gelecek. Eğer izlerseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Buna da bunlar az da gelebilir ama olsun, daha rahat pişerler. Daha güzel olur. Daha lezzetli olurlar. Hamur işleri yapacağım, tencere yemekleri yapacağım. Daha çok tepsi yemekleri var, börekler var, baklavalar var, başka çeşit tatlılarım var. İnşallah yapmak fırsatı olur inşallah. Abone olursanız, yorum yaparsanız altta çok mutlu olurum arkadaşlar. İzleyip abone olun, yorum yapın, beğeni bırakın. Arkadaşlar çok da güzel oldular. İyi olmuş. Rahat rahat bunun içine pişer arkadaşlar bunlar. Çok böyle şey olunca taşıyor bu. Bu bol suda pişmesi gerekiyor. O yüzden buna koydum. Yoksa başka şeyim, güveçim de vardı. Ama ben bunu tercih ettim. Güzel oldu bu da. Rahat rahat pişecek inşallah sarmalarımız.
Kemikleri kapatmama çok gerek yok. Böyle bir su bardağı sosum var. Salçalı sos, biber salçası. Bunu da üzerine döküyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bir de sıcak suyum var. Sıcak suyu ne kadar koyuyoruz arkadaşlar? Üzeri gözükene kadar koyuyoruz sıcak suyu. Soğuk su da olur ama sıcak su olsa daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Bu kadar koyuyoruz arkadaşlar. Bu yeterli. Ondan sonra sarmalarımız açılmaması için böyle bir şey koyuyoruz. Sarma kapağı koyuyoruz. Bunu da üzerine koyup kapatıyoruz. Dönüşte görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sarmamız pişti. Aldım az önce. Ee, tam bir saatte pişirdim arkadaşlar. Ee, kısık ateşte. Ee, normal tencerede pişirirseniz belki daha kısa zamanda pişirebilirsiniz arkadaşlar. Bu güveç olduğu için e, biraz daha zor pişiriyor. Daha ağırdan da pişirdim ben daha güzel olsun diye. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir önceki videomu da izleyip ona da yorum tekrar yazarsanız çok sevinirim. Tabağa koyayım şimdi. Biz bunu yoğurttan da yiyen var. Yoğurtsuz da yiyen var. Ama ben yoğurtla yemenizi tavsiye ederim. Yoğurttan da çok güzel oluyor arkadaşlar. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hepinize sevgiler.